Merhabalar. Bugün sizlerden gelen soruları cevaplayacağız. İlk sorumuzu çekiyorum. Hasta iletişiminde kullanılan en etkili gelişmeler nelerdir? Öncelikle biz hasta demiyoruz, danışan diyoruz. Ve danışan bize ilk geldiği zaman onunla efektif bir iletişim kuruyor olmamız, danışanın ağrısını yönetmesi konusunda veya süreci ilerletmesi konusunda çok etkili oluyor. Uygun kelimelerle, danışanı korkutmadan bireysel bir şekilde yaklaşmamız gerekiyor. Bunu söyleyebilirim. İkinci sorumuza geçiyorum. Tedavi sırasında motivasyonu arttırmak için hangi yöntemleri kullanıyorsunuz? Ben bazen danışanın ilk geldiği süreçteki ağrılarını hatırlatıyorum. Hani hatırlarsanız ağrılarınız neredeydi? Şimdi çok daha güzel ilerledik. Lütfen kendinizi demotive etmeyin, bu bir süreç. Bu zamana bir günde gelmediniz. Hemen de iyileşmenizi beklemiyoruz. Bu bir süreç. Süreç tamamlandığı zaman sizinle mutlu bir şekilde sürecimizi noktalayacağız diyorum genelde. Diğer soruya geçiyorum. Çalışma sırasında yapılan en yaygın hatalar nelerdir? Burada genelde meslektaşlarımız danışanlara bireysel yaklaşmıyor. Onu iyi dinlemiyor. Danışanı iyi dinlemek süreci çok güzel ilerletmemizi sağlıyor. Bunu söyleyebilirim. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.